Getir bakalım Ahmet.
Baba.
Umarım kırık çatlak yoktur.
Yok baba. Hepsi sağlam.
Ben sana o lambalara dokunulmayacak demedim mi Ahmet?
Baba konuşmamız lazım. Baba o fabrikada ne var?
Mum fabrikasına mı gittin? Çok insanlar öldü o yangınlarda. Artık oranın adını dahi anmaktan korkuyorum.
Bu ayrılık hikayesi beni pek iyi etkilemedi diyeceğim ama... çok garip şeyler gördüm bu akşam baba.
Ne gördün oğlum?
Bir çocuk. Hücre gibi bir yerdeydi. Böyle zincirler, kilitler arasında.
Fabrika efsanesi bu. İçinde bir çocuğun öldürüldüğünü söylerler.
Evet, ben de bunu gördüm.
Sakin ol oğlum. Sen küçükken fabrikaya geldiğinde işçiler seni korkutmak için anlatırlardı. Hadi git. Karına sahip çık. Kızın kalbini yeniden kazanmaya çalış. Evliliğini böyle bunalımlarla kurtaramazsın.
Uyuyacağını sanıyordum.
Dönüp durdum yatakta uyuyamadım.
Kaç kişi döndünüz bu yatakta?
Ne demek istiyorsun Ahmet?
Hiç. Bu akşam sadece biraz şüpheci olmak istiyorum diyelim.
Sana inanamıyorum. Bütün gün asistanlığını yaptım. Arkanı topladım, işinin peşinde koştum. Bana teşekkürün bu mu? Ne yani sen yokken eve bir adam aldığımı düşünüyorsun? Bu muyum ben?
Haklısın. Özür dilerim. Kötü bir akşam oldu benim için. Zor bir akşam.
Hepimiz yorulduk bugün Ahmet.
Şu fabrika çok rahatsız edici bir yerdi. Sanki lanetli gibi.
Evet, neredeyse parmaklarım yanıyordu bugün.
Orada sürekli yangınların çıktığını bilmek ve insanların öldüğünü bilmek sanırım benim biraz sinirlerimi bozdu.